Merhaba, ben Sertaç Tatar. Üniversite yıllarımdan beri motorsporların içerisindeyim. Gözetmen, Gözetmen Kurulu Başkanlığı, il temsilciliği görevlerinin ardından bir kulüpte yönetici olarak aynı zamanda da Becce Motorsports takımında co-pilot olarak yarışmaktayım. Bugün size yükselen bir değer olan Baja ve Rally-Raid yarışları hakkında bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Baja ve Rally-Raid yarışları aslına bakarsanız offroad ve Rally'nin bir birleşimi gibidir. Aracınıza karşıdan baktığınızda bir offroad aracına benzese de rally temposunda ve yol notuyla gidersiniz. Baja'nın rally'den farkı ise çok daha uzun kilometreler içermesidir. Bu uzun kilometre sizi ve aracınızın limitlerini zaten zorlar. Bunun yanı sıra bir de farklı zemin koşulları var. Kum olabilir, toprak olabilir, çamur geçişi olabilir, kayalık tırmanışı olabilir. Ayrıyetten bir de bu zorluklar yetmezmiş gibi yol notunun size akşamdan ya da sabahtan kuralına göre akşam ya da sabahtan verilmesi, bu coğrafyadan daha önce hiç geçmemiş olmanız ve bilmediğiniz bir rotaya doğru sadece oklarla gidiyor olmanız sizi zorlar. Uzun lafın kısası Baja branşı motor sporları branşları arasındaki en uzun ve zorlarından biridir. Sizin ve aracınızın limitlerini zorlar ve test eder. Bu sebeple sadece hız tutkunları değil, macera perest ve doğa severler de bu spora ilgi gösterir. Bu yarış branşının en bilinir örneklerinden bir tanesi Paris Dakar Rallisi, yani yeni adıyla Dakar. 14 günde kat ettiği yaklaşık 12.000 kilometre ile bu yarış disiplinin en zorlarından biridir. Ama son yıllarda gerek katılımcı sayısı gerek de parkurun zorluğuyla gerçekten dünya tarihinde, motorsporları tarihinde kendi branşlarında birçok ün yapmış pilotu kendine çekmeyi başarmıştır. Bunların arasında Fernando Alonso gibi, Sebastian Loeb gibi, Carlos Sainz gibi isimleri sayabiliriz. Bu isimler ve birçok katılımcı, yaklaşık 700 katılımcı bu zorlu maratonu birinci bitirmek için uğraşır. Bu yarış disiplininin ülkemizdeki en güzel örneklerinden bir tanesi de Transanatolia Rallisi'dir. Transanatolia Rallisi 7 günde kat ettiği 3000 kilometre ile Türkiye'yi baştan başa geçerken bu sırada Türkiye'nin doğal, coğrafi ve tarihi birçok alanına dokunur ve finişine ulaşır. Bu yarışa farklı araç kategorilerine katılabilirsiniz. Bunların motosiklet olabilir, 4x4 olabilir, UTV olabilir, ATV olabilir ya da kamyon olabilir. Umarım Baja ve Rally-Raid yarışları hakkında bir fikir sahibi olmanıza yardımcı olabilmişimdir. Eğer siz de doğayı seviyorsanız, macera ve otomobil sporlarına ilgi duyuyorsanız bu iş tam size göre. Bizi takip etmeyi unutmayın.